Söyleyelim mi? Gideceğiz ya şeye, sünnete. Evet şöyle şöyle. Tamam söylemeye gideceğim. Söyle. Tamam söyleyeceğim. Allah Allah. Söyle. Ya. Tamam söylüyorum. Hop şöyle dön. Oğlum hadi uyan. Şey gideceğiz. Sünnet etmeye seni. Hayır hayır hayır. Uyumuş numarası yapıyorum. Ben. Oğlum iç sesinden konuşmuyorsun. Tamam mı? İç sesimden konuşuyorum. Lan konuşmuyorsun. Duyuyorum ben. Hayır duymuyorsun. Elini yüzünü yıka, giyin. Sünnet olursan iPhone on yedi Pro Max alacağım sana. Ne? Hadi nerede sünnet? Elini yüzünü yıka dedim. Ya. Tamam hadi. Çekil yolumdan. O iPhone Pro Max almak istiyorum. Ee, oha. Aa, bacaklarım koptu. Neden? Şöyle alayım bacaklarımı. Bacaklarım koptu. Bacaklarım koptu. Şöyle. Şöyle. Hmm, tamam. Şimdi şöyle de regim başlayayım. Aa. Ba şeyim. Lan tutma. Heh, tamam. Şöyle. Ve şöyle. Tamam. Hadi ben yıkanıyorum. Haydi. Aa. Neden düştüm lan? Lan cidden neden düştüm ben? Ben neyse. Bastım. Lan yine düştüm. Ne oluyor bana?
Aa. Her neyse gidelim artık. Ben bozulmaya başladım iyice. Hadi. Bozulmaya mı başladım? Bakayım lan. Çocuğum ne oluyor lan sana? Haydi ah. Gidelim. O iPhone Pro Max'i alalım. Eh, eh. Açıl kapı. Lan tamam. Banyonun kapısını da açık unutma ya. Çok sinir oluyorum. Ah. Tamam. Haydi gidelim. Oh. Tamam siz yapın, ben geleceğim. Ah, hadi baba gidelim. Çocuğum sürtünmesene. Hayır. Sürtüne sürtüne gideceğim ben oraya. Hadi oğlum kalk. Kalkamıyorum baba. Lan kalk. Dur ben seni tutayım. En iyisi. Tamam. Sen az bir hafifleş. De. Kaldıramıyorum. Heh, kaldırdım. Zor kaldırıyorum. Zaten seni. Hadi. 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 Geldik. Açın. Aha geldiniz sonunda. Ee, geldik. Sonunda geldik. Hmm, geldik. Dur şu bacaklarımı değiştireyim ben. Bacaklarımı. Heh. Ben he, doğru. Tamam. Oh. Sonunda. Sonunda. Lan. Benim elbisem kayboldu. Heh, tamam.
Geç öyle. Abi ne kızıyorsun ya? Geç lan. Lan tamam abi. Geçiyorum. Tamam. Geçtim. Al. Bak. Geçtim. Aferin. Ben de şöyle izleyeyim de bari ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Siz de izlemeyin. Görüyoruz zaten. Ya nasıl görüyorsunuz? Yuh. Her neyse. Şu şeyi de alayım. Bari de iPhone mıdır nedir? Ben bu değil. Heh. Bayağı da güzelmiş ha. Tamam şöyle de kolamı da alayım. Eh. Tamam. Oh çok güzel. Roblox şeyi çok güzel ha. Keşke Roblox'ta açılsa da oynayabilsek. It's rainy tacos. Sus. İlk önce şu testere yanlış tuttum. Tamam. Abi o ne lan? Ya hiç acıtmaz bu bebekler için. Abi saçmalama abi. Yakınlaş bakayım. Abi hayır. Ben onunla sünnet ettirmem kendime. Tamam mı? Tamam değil el, evladım. Tamam değil. Lan abi. Hayır abi yapamazsın sen bunu bana. Ya babam da kola içiyor ya. Keyif gıcır. Orada Roblox şeyi içiyor. Bana bile vermiyor. Heh, tamam.
Tamam şöyle şey. Oh çok güzel. Tamam. Tamam. Şöyle. Haydi keselim. Aa, ya acıtmaz. Aha şöyle. Tamam. Hı. Lan açılı kaldı bu. Lan orada ne oluyor acaba? Testere sesleri geliyor orada. Tamam şunu bırakalım. Şu bıçağı alalım elimize. Şu bıçağı alabilir miyim? Hı. Tamam. Aldık şimdi şu bıçağı. Şunu ters tutamıyorum. Tamam. Hı. Şöyle. Tamam. Acıtmadı değil mi? Abi ben senin ya. Çok acıyor. Lan acımıyor. Yalan atıyorum. Şimdi de şundan. Tamam. Oldu. Okey. Kolum da kırıldı zaten. Abi benim şeyim kırıldı. Bu normal mi? Ee, abi bu ne lan?
Bir kişiden alalım şöyle şey. Abi bu bana yeter mi yani? Bu çok büyük. Benim boyuma bak. Bir de. Şöyle çıkartalım. Ve tamam. Şimdi şuna regen basalım. Şöyle sana da basalım. Tamam. Şöyle kaldıralım. Abi sen şu an beni atomlara bölüyorsun. Farkındaysan. Değil mi? Şöyle senin boyuna getirelim bunu da. Hmm. Tamam. Şöyle şeyden kullanalım böyle, tamam. Hmm, şöyle şöyle şuradan şeyi kullanalım bunu. Tamam. Tamam mı? Hı, tamam. Abi bu ne lan? Bu ne? Abi ciddiyim, bu ne lan? Abi senin yapacağın işin.
Al lan. Al lan. Al. Allah Allah. Oh. Baba beni ne hale getirdi. Lan bu ne lan? Oğlum bu sen misin? Yok baba ben değilim. Sanki. Baba tabii benim ben. Daha kim olacak? Regan bas bana. Hmm. Oh tamam, kendime geldim. Baba hemen şu şeyi ver de gidelim bu adamdan. Ben onu bir güzel dövdüm zaten. Evet tamam oğlum. Eh hadi gidelim. Daha sünnet ettirmezsin değil mi? Yok. Baba bekle beni. Bu telefon ayağından büyük. İh, ih. Hadi. İh, ih, ih. Yürüyemiyorum. Heh tamam. Öndeyim. Açın şu kapıyı. Telefonu denemek istiyorum. Hadi ben geçtim. Ay geçemedim. Açılsana. Heh. Hadi oğlum hadi. Bekleme. Tamam ben daha yürümeyeceğim. Anne bir çekil ya. Baban niye hala yürüyor? Tamam geldik. Sonunda. Ya, su. Susadım. Ama adama ihbar etmemiz gerekiyor. Neden? Anne çünkü benim buramı kırdı. Yani parçaladı adam.
Ay kolum kırıldı. Her neyse. Telefonuma bakmaya. Haydi. Oğlum hep notların sıfırmış. Ver lan telefonunu. Hayır. Aç lan şu kapıyı. Hayır anne, açmayacağım. Aç lan kapıyı. Notun sıfırmış. Bir de şey yapıyorum. Aç lan. Lan sıfır mı? Gel lan oğlum. Hepsini yakalım. Hı. Oh, çok güzel. Hem bunun ne işi var burada? Biz Noel kutlamayız. Bu arada. O yüzden onu kaldırayım. Heh, tamam. Oğlum ver lan o telefonu. Hayır. Hadi bay bay. Tamam, modemi şey yapalım. Kapatalım. Ah. Ne ya? Tamam. İnternetler kapandı. Lan. Iıı, neden? Anne neden? Neden kapattın? He? Neden ya? Ben bir güzel bakacaktım telefonuma. Bakma lan it. Şaka yapıyorum. Hadi ver lan telefonu. Öf tamam ya. Heh şöyle. Bir şey söyleyeyim mi? He. Alırsan ben seni yakarım. Bu arada. Lan o silah nereden çıktı? Anneme söyle açın. Tamam tamam. Annesi açar mısın?
Modemin şeyini. Wi-Fi'yi. Niye? Şey silah tutuyor çocuk. Ah söyle. Adam ol. Baba adam ol. Adam oğlum lan. Tamam tamam ben seni yalnız bırakayım. Heh, tamam. Koy şöyle. Şunu da, şu telefonu da al. Ha, tamam. Artık eğlenebilirim. Ve hiç kimse de bana şey söyleyemez. Oh. Ay. Şöyle bakalım. Oy. Adam pis oldu. Çok güzel ya bu telefon. Ciddiyim, çok güzel. Artık hiç kimse bana karışamadığı için ben de rahatça burada telefonuma bakabilirim. Tamam. Hı. Çok iyi oldu. Hatta şöyle bir bakayım. Oh böyle daha iyi. Ciddiyim. Aa. Ve evet arkadaşlar, video buraya kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.